Evet, herkese selam. Ee, yaklaşık olarak bir, bir saat falan oynadım Crusader Kings'i. Ee, ama baktım ki seste bir problem olmuş. Yani onu şöyle göstereyim size. Bir dakika bakın.
Bunun çocuğuyla evlendirdik. İttifak yaptık ve burasıyla.
Arkada çok arkada çok ciddi bir e, faşır huşur ses var. O yüzden e, bunları böyle bir özet geçeceğim. Şu çektiğim bir iki bölümü. E, şöyle yaptık. Bu tarafta şu alt taraftaki kontla savaş açtık. Tamam mı? İlk başta, ilk sıralarda. Kontluklarla aramızı düzelttik. Burada hafif böyle bir genişleme yaptık. Aldık burada, savaştık ettik falan filan. Genişledik. Karımız öldü maalesef. Karımızı kaybettik. <clears throat> Dost kontluğumuz Savoy'a yardıma gittik. Ona yardımcı olduk. Ee, bu arada kıyamet koptu yukarımızda. Ortalık karıştı. Allah'ın bildiğin savaş alanı yani. O ona saldırıyor, ona saldırıyor. İnanılmaz bir kaos var Orta Avrupa'da. İşte biz bu Orta Avrupa'ya barışı getireceğiz arkadaşlar. Barışı getireceğiz. Sonra e, kralımız şey oldu. Lotandria kralı oldu. Sonra o değişti. E, başka bir şeyler oldu. Ben birkaç tane daha toprak kattım. Güneye doğru ilerledim. E, yeni vasallar elde ettim. Vasallarım hafif böyle bir genişledi etti falan. Öyle söyleyeyim size. Şöyle bakın. Ee, ve hala yaşıyoruz. Sağlıklıyız yani, öyle söyleyeyim. Gayet sağlıklıyız. Hiçbir sıkıntımız yok. Tabi buraları şöyle es geçiyorum. Gördüğünüz gibi aşağı doğru ilerliyoruz. Burada ufak kontlukları e, düklüğüme katarak ilerliyorum. Şurayı aldık. Sonra onun sayesinde şu alt taraftakini aldık ettik falan. İyice şey olduk. E, genişledik ve köylülerimiz falan mutlu. Öyle söyleyeyim size. İlk kısmımız bu şekilde bitti. İkinci kısmımızda da o genişlememizi devam ettirdik. Hak iddiası attık. Hak iddiası aldık bazı yerlerle alakalı. Ee, mesela şuradaki Freudburg düklüğüne e, hak iddiası attık. Orayı aldık daha sonra. Ee, bunun dışında hala yaşıyoruz bu arada. Sağlam vücut şeyini şey yaptık. Ha bu arada e, gelinimiz bana yürüdü. Gelinimizden uzak durdum. Ahlaklı davrandım çocuğuma. Neticede ben onurlu bir düküm. Onurlu bir süzerenim. Burada müziğin sesini kısmıştım. <clears throat> Çok önemli kozlar elde ettim vasallarımla alakalı. Bunları kullanarak aramı iyi tutmaya çalıştım elden geldiğince. Ee, tabii yukarıda çok ciddi kaos oldu. Ee, bir yandan da buradaki Augsburg düklüğüne gözümü diktim. Ee, ama Augsburg düklüğü şeyle burada büyük bir e, şahısla şeydi. E, nedir o? Müttefikti. E, dolayısıyla ben o müttefikliği e, varken Augsburg Düklüğünü elde edemezdim. O yüzden gittim. Augsburg Dükü'nü öldürdüm. Nerede o? Başladık mı burada? Oraya gelmemişiz. Bir sonraki şeyde galiba. Bir dakika. Evet, burada olabilir. Bakalım. Aynen burada e, böyle bir Savoy'a yardım etmek için falan şey yaptım. Sonra Savoy'un saldırdığı ülke Lot- Lotandria ülkesine döndü. Sonra orasıyla bir savaştık yani ister istemez. Sonra benim gene süzerenim değişti. Bir şeyler oldu. E, süzerenim şey oldu. Polonyalı falan oldu yani. Bohemyalı oldu pardon. Bohem- Bohemyalı oldu. Onun dışında e, bakalım. Böyle iç işlerle uğraştık ettik falan. Şöyle bir es geçiyorum ekstra bir şey var mı diye. Ha. Şimdi e, Augsburg Düklüğü'ne saldırmak için Augsburg, Augsburg'un müttefiği olan e, Dük'ü öldürme planı yaptım. Onu öldürdük. Çur Festivali'nde boğaz, zehirli bir şeyler attık boğazına. Rambaldo yardımcı oldu bize. E, rakip Dük'ün şeyi. Sarayındaki saray mensubu. Sonra Dük öldü. Evet bak, uğruna ölünecek bir yemek. Adamlarım hazırlıklarını tamamladı. Aşçıya gözünü kapaması için rüşvet verildi. Zehir satın alındı ve Dük Eberhard ona gönderdiğimiz hediyeyi, hediye ördeği teslim aldı. Ördeğin etrafında dizilmiş yeşillikler zehrin kokusunu bastıracak. Ördeğin keskin tadı fani dünyada aldığı son tadı olacak. Hadi bakalım. Afiyet olsun Eberhard. Eberhard'ı öldürdük arkadaşlar. <clears throat> Şimdi öldürdüğümüz için Augsburg'un ittifakı kalmadı. İttifak bitti. Dolayısıyla ben de ne yaptım? Augsburg'a girdim. Direkt açtım savaşı. Löp diye daldım Augsburg'a. Çünkü Augsburg kuzeyde bir tane bir köylü saldırısıyla uğraşıyordu. Ordusu zaten merkezde değildi. Çok güzel bir zamanlamada muhteşem bir stratejiyle çaktık. Aldık Augsburg'u. Bakın alıyoruz. Şöyle burada fethediyoruz Augsburg'u. Augsburg'u fethediyoruz. Fethettik. Aldık. Sonra maalesef gördüğünüz üzere e, gördüğünüz üzere yetmiş dört yaşında vefat ettik. Dük Ermolulfo kendisi bilinmedik sebeplerden hayatını kaybetti. Ama şöyle demir hani e, sağlıklı şeyimizden gittiğimiz için bir sene içinde öleceğimizi biliyorduk. Yani bu bir cinayet gibi bir şey olmadı yani. Dük Lamberto olduk. Lamberto da aman Allah'ım yani göreceksiniz zaten diğer bölümlerde. Bir kıl, bir kıl, utangaç, birisini etkilemeye çalışıyorum. O kırk elli stres artıyor falan. Kudurttu beni. Gittim genel eve sonra uçuk çıktı. Bak şu an temiz görüyorsunuz sol altta.
Karakter temiz. Bak ilerletiyorum. Bak şimdi. Bak görüyor musunuz bu sol altı? Uçuk çıktı herifte. Genel eve gittik diye. Sonra frengi oldu. Bir şeyler oldu. Hovardayız aynı zamanda. Yani çirkin bir dük olduk şu an ama hastalıklıyız aynı zamanda. Bu nereye kadar gidecek gerçekten bilmiyorum. Oğlum çok zeki, paragöz bir adam. Sevdim bu işi. Oğlumuz iyi bir dük olabilir belki. Ama şu an için idare eder şekilde gidiyoruz. Ee, biraz tabii stresimizi azaltmamız için şey yapıyoruz. Bak stresle başa çıkamıyorsunuz. Adama toprak veriyorum, utanıyor bizimki yani. Böyle bir garip bir şey. Burada neler yaptık başka? Ee, şöyle gördüğünüz gibi bayağı genişledik. Yani ta nereden nereye gözüken bir dük olduk artık yani. Bayağı vasalım, on tane vasalım oldu. Ve iyice e, ordum da arttı. Yani neredeyse bin beş yüz iki bin kişiye yakın ordum var. <clears throat> Eşimi hapsedemiyorum. Eşim çünkü şey yapmıyor. Ee, maalesef. Hani babama şey yaptığı için eşim dadandığı için onu hapsedebilirim ama hapsetmiyorum. Bu arada şurada sol, sol, sol tarafta ıı, konuşamadım. Gördüğünüz gibi şey var. Sıfır diplomasimiz var. Yani diplomasimiz sıfır arkadaşlar. Diplomasimiz sıfır yani. Gerçekten ibretlik bir diplomasi örneği. Evet, bu böyle özetle bir iki saatlik, yani bir saatlik falan oynayışımın e, özeti bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Şimdi e, <clears throat> kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilginiz olsun, bu bir ara bir şey. E, özet gibi bir şey oldu zorunlu olarak yani. Hani yayınlayamazdım. Yayınlayamazdım yani. Burada merakımdan bu tarafta neler olmuş, neler etmiş onlara bir baktım falan. Hak sahibi arıyorum etrafta. Hak sahiplerini sarayıma kaçırmaya falan çalışıyorum ediyorum. Bu tarz şeyler deniyorum. Evet. Yani düklüğümüz ilerliyor. Grisons Kontluğundan Krezia Düklüğü'ne ilerleyen bir senaryo. Bakalım Orta Avrupa'da bir bizim hanedanımız e, hainlikleri sonlandırarak bir barış ortamı sunabilecek mi? Göreceğiz. Evet, böyle olsun istemezdim bu bölümler ama <laughs> böyle oldu. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Sevgiler, saygılar.